Biz seninle sevgili. Sen de ki bu perde mor. Ben diyorum ki ulan mosmor perde. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü rotamız Akdeniz turu. Herkesin hayalinde bir yerde olan bu Akdeniz kıyı şeridinden e, koylara uğrayarak girmek, gitmek benim de hayalimdi. E, bunun için biraz çalıştım. Bir, ya kısmet bu zamanaymış. E, program falan çıkarttım. Bilmiyorum, bakacağız artık. Hangi koylara girebileceğiz, hangi koylarda e, yol var, hangi koylarda yol yok. İnan gidince göreceğim. İzleyerek siz de göreceksiniz. E, bir plan yaptım. E, plana uyabilirsem e, çok güzel koylara gideceğim. E, yani hayranlıkla izlediğim koylar var içerisinde ama e, girebileceğiz mi? Yolları kapalı mı, açık mı? İşte kampa uygun mu, değil mi? E, önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz bunu.
Mamure Kalesi. Anamur'a varmadan e, yıllar önce gelmiştik biz buraya ama girememiştik o zaman. E, tadilatı devam etmekteydi. Mükemmel büyüklükte bir kale. E, buraya giriş müze kartıyla yapılabiliyor.
Şimdi şu karşıdaki kuleye çıkacağım. Yani Malkoçoğlu filmlerinden çıkmış gibi bir yer. Ve birazdan da şuraya çıkacağım.
Bayağı darmış bura. Duvar yapı kullanarak kayaların üstüne. Kayalar duvar olarak kullanılmış. Şuradaki deliklerden anladığım kadarıyla bence burada daha en az iki üç metre daha aşağısı olması lazım buranın. Ki Okçu Kulesi de zeminde kalmış oluyor bence. Daha bir boy daha aslında zemin çok yukarıda. Bence bu zemin en az iki üç metre daha aşağıdadır.
Çok büyük, çok geniş bir kale. Görülmeye değer. Çok güzel restore edilmiş. Dediğim gibi üç dört sene önce biz buraya girememiştik. Ee, işte o zaman restore ediliyor demişlerdi. Ee, dışarıdan görünüşü harabe şeklindeydi. Gayet güzel, çok enteresan bir kale. Filmlere konu olacak bir kale. Evet, hava çok sıcak. Çok terledim, çok güneşli. Bence bu kadar yeter. Az önce şu kulenin başındaydım. Evet, buraya da müze kartla giriş yaptım. Ve burada, eee, denize de girilebiliyor. Çok güzel havuzlar var. Burada denize gireceğim. Çünkü hava çok sıcak. Ama çok büyük bir şehir yani burası. Çok güzel bir liman kenti.
Anemurium. Büyük ihtimal Anamur adı da buradan geliyor. Şurayı merak ettim. Oo, su çok güzel görünüyor ya. Önce bir keşif yapacağım. Ee, ondan sonra bu suya girmem lazım. Kesinlikle bu kaçırılmayacak bir şey ya. Çok güzel. Alan gerçekten devasa. Şurada görünenler su kemerleri. Burası kilise. Pardon, bu halk hamamıymış. Çok ilginç. Devam. Yani müzik gösteri için inşa edilen üstü kapalı özel yapıymış. Burada şehrin mezarlığı. Kubbeli mezarlar, yeraltı mezarları. Adamlar öbür tarafta hamam, müzik hol, tiyatro, efendime söyleyeyim, çeşitli eğlenceler. Burada da öleni yatırıyorlar. Başka bir dertleri yok. Mis.
Kumsalı. Kent gerçekten çok büyük ve görülmeye değer. Yani bence rotası üstünde olanlar mutlaka uğrasın. Suyu harika. Ee, küçük çakıl taşlı. Az ilerisi kumluk ama derin orası. Ee, deniz ayakkabısıyla çok rahatlıkla girebileceğiniz çok berrak, çok güzel bir su, çok temiz. Şiddetle tavsiye ederim. Mutlaka gelin.
Ee, evet şimdi Demirören plajına indim. Çok beğenmedim, hoşlaşmadım oradan. Ee, girmek ve çıkmak zor olacaktı. Bir de öyle plaj falan değil yani, taşların, uçurumun kenarı bir yerde. Hoşuma gitmedi. Şimdi B planını devreye soktum. Bir sonraki koya. Devam. Evet, farklı bir yerde kalmayı düşünüyordum. Fakat orayı beğenmedim. Daha ileriye gittim. Şu an Anam, Anamur'la e, Gazipaşa arasında bir yerde Kaledran plajı diye.
Bu geceyi burada geçireceğiz. Kahvemi yaptım. Yine harika bir kahve. Yarın yolculuk Adrasan'a. Evet. Bin bir hayallerle geldiğim, hayalini kurduğum koyun yolu kapalı. Bundan önceki uğrayacağım iki koyun da yolu kapalı. Şurada çok güzel deniz görünüyor. Ama bilin bakayım kim giremiyor. Aa, ben. A, B, C planı iptal, D planı. Ah, kapalı yoldan kamyon geliyor. Beni almıyorlar, kamyon geliyor.
Evet. Ee, yoldan geçerken gördüm. Arabalar vardı. Bir aşağı inin bakayım dedim. Yani başkası olmasa aslında güzel yermiş. Ama çok kalabalık. Biz yine bildiğimiz, planını kurduğumuz yere devam. Manzaram böyle. Şimdi kahvaltı zamanı. Evet, şimdi kahvaltım hazır. Çayımın demlenmesini bekliyorum. Biraz buradan bahsedeyim. Biraz buradan bahsedeyim. Ee, şu karşıda, yan tarafında daha doğrusu, duşu, tuvaleti, suyu bulunmakta. Karşı taraf deniz. Deniz e, biraz hızlı derinleşen, e, çakıl taşlı bir deniz ama çok temiz, çok berrak. Yani dün on beş yirmi metre dibe baktığımda pırıl pırıldı, balıklar görünüyordu falan.
Bugün çok yorulmuşsan her yerde.